Arkadaşlar size bugün kağıt hamsi ızgara yapmayı öğreteceğim. Tavada kağıt hamsi ızgara. Öncelikle büyük bir yağlı kağıt alıyorsunuz. Yağlı kağıtımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Gördüğünüz gibi. Kesiyoruz. Evet. Kağıtımızın yarısını kullanacağız. Kağıtımızı ikiye katlıyoruz. Tekrar ikiye katlıyoruz. İkiye katladığımız yarım kağıtımızı. Yalnız karıştırmayın. Normal marketlerde satılan pişirme kağıtlarıyla bunu denemeyin. Güzel olmuyor. Evet. Evet. Güzelce yıkadığımız hamsilerimizi kağıtımıza dizmeye başlıyoruz. Kenarlarında biraz boşluk bırakıyoruz çünkü tava kapağının üzerini kapatması gerekiyor. Evet, dur dur. Tuzladığımız hamsilerimizi güzelce dizdik bu sırayla. Tavanın büyüklüğüne göre daha çok da dizebilirsiniz. Bizim balıklarımız büyük. Hamsilerimiz malum Trabzon hamsisi tam sezonundayız. Bu şekilde kapatıyoruz üzerine. Dur dur. Kağıtımızı tavamıza yerleştiriyoruz güzel bir şekilde. Bu arada orta ateşte tavamız ısınmış oluyor yerleştirmeden önce. Kağıtımızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Üzerini bu şekilde kapatıyoruz. Kağıtın altı kızarana kadar pişmesini bekliyoruz. Ondan sonra çevireceğiz. Evet arkadaşlar, kağıtımızın alt tarafı kızardı. Tamamen tersine çeviriyoruz. Görüyorsunuz aynı şekilde balığımızı yerleştiriyoruz. Tavaya yağ koymuyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Tava sadece kızdırılıyor. Kağıt koyuluyor. Kızarana kadar kağıtın altı bekletiliyor. Bekliyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, hamsimiz hazır. Hamsimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi tavamızda yağımız yok. Kokumuz yok. Zaten en büyük avantajımız kokusuz hamsi olması. Şimdi açacağız. Hep beraber bakacağız. Oo, çok güzel olmuş. Hatta arkadaşlar bunun şöyle bir avantajı daha var. Şuradan toplayıp lop lop yiyebiliyorsunuz. Afiyet olsun. Kokusuz güzel bir hamsi oldu. Aynı ızgara kıvamında, ızgara lezzetine sahip. Kişi başı bir tane yapmanız yeterli. Teşekkür ederim. Sağ olun.